Bıyık, saç, maşallah.
<laughs> Sivas.
Memleket nere abi? Selam olsun güzel Sivas'ımıza. Ben de Malatyalıyım. Efendim
Takip ediyorum. Ben sağ ol, senin programını hep takip ediyorum.
çok teşekkür ederim. 18 gün önce Esenyurt Belediye kayyım atandı. İyi mi oldu, kötü mü oldu, ne düşünüyorsunuz?
Şimdi 18 gün önce geriye gidersek yani bu belediye başkanı öyle bir çalışma yaptı ki İstanbul'da 39 ilçeden en başarılı belediye başkanıydı.
6 ay içinde, evet.
6 ay için en başarılı. Bu adam 30 Ekim'de dese ki arkadaşlar ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne istifa ediyorum, AKP'ye geçiyorum. Bu adamın başına böyle bir iş gelir miydi, gelmez miydi?
Abi çok ilginç bir soru sordun ya.
Heh. Yani mümkünatı yok. Bu adam
Abi bir daha söyle, 30 Mayıs saat 5'te.
30 Ekim'de bak.
He, 30 Ekim he.
Cumhuriyet Bayramı'ndan bir gün sonra 30 Ekim'de Ahmet Profesör Doktor Ahmet Özer dese ki arkadaşlar ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde istifa ediyorum, AKP'ye geçiyorum.
Görevden alır mı almaz mı?
Ne olur? Al ya şey yazı altın harflerle ismini yazarlardı Esenyurt'ta.
Abi cevabı sen ver.
Da Esenyurt'un bütün binalarını yazarlardı. Ben bir
Biz size soralım. 29 Ekim'de AK Parti'ye geçtim deseydi 30 Ekim'de tutuklanır mıydı, tutuklanmaz mıydı?
mümkünatı yok. Sana diyorum ki Esenyurt'un bütün üst geçitlerine her yere Profesör Ahmet Özer'in ismi yazılırdı.
Halk kahramanı mı olurdu o zaman?
Ya abi bunu
Abi sen çok bir soru sordun, beni bitirdin ya.
ondan sonra Esenyurt ben 94'te buraya geldim, burası tarlaydı. Esenyurt ranta dönüştü. Esenyurt'un 3 kat bina yapılacağı yere 45 kat 50 kat bina yapıldı.
Necmi Bey.
Bunları bırakılır mı? Bizim eski belediye başkanımız 3 gün önce yakında buradayız demesi yani bu tabii Necmi Bey dedi.
Necmi Bey demiş değil mi?
Ben mi dedim bunu ya?
Demek ki biliyormuş.
Ha, yani bir de İstanbul'da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkuyla halkla kutlandı.
Akşam beraberdik, Fener alayına katıldı. Sabah 5'te tutuklandı Ahmet Başkan, evet.
Ya valiyle beraberdi.
Evet, evet.
Ondan sonra belediye başkanımıza şöyle bir suçlama getiriyorlar. Bir tane Kürt sanatçıyla şey oldu işte konser yaptılar. 7 bölgede şey sanatçı geldi buraya. 7 bölgede biz izledik. O gün Esenyurt'u yöneten kaymakamla beraber o sanatçıyı dinlediler. Ben sanatçıyı tanımıyorum, etmiyorum. Sanatçıyı ben o gün oradan gördüm. Yurttaş olarak. Kaymakam da dinledi. Kaymakanı niye görevde almadılar?
Ama diyorlar ki bu daha önce 694 kişiyle görüşmüş.
Son iki bir şey daha söyleyeceğim. Ben 2015'te uluslararası bir firmada emekli oldum. İsim vermiyorum.
Tamam.
Ben o gün emekli maaşımla 2015 Şubat'ın 25'i 14 tane çeyrek altın alıyordum. Kendi maaşımla 14 tane çeyrek altın alıyoruz.
Şimdi?
14 çeyrek altını hesaplayın yani. Siz sunucusun.
Şimdi ne alıyorsunuz?
Hayır, 14 çeyrek altının bugünkü fiyatını bana söyle.
70 bin lira. 70 bin, 70
Ben bugün 70 bin lira maaş almam lazım diye.
Evet, 75 bin hatta.
Ha.
5300. He.
Bugün benim emekli maaşım buradan arabama yakıt doldurayım, Sivas'tan beni geri İstanbul'a geçirmiyor.
Memleket Sivas mıydı bu arada?
Evet.
Peki efendim, bu pazar günü sandığa gitsek oyu kime vereceğiz?
Ahmet, yani şöyle parti diyelim ki Ahmet Başkanı yine Esenyurt'ta aday gösterdi.
Genel seçimde.
Ahmet Özer'e veririm oyumu.
Peki. Türkiye'de demokrasi, hak, hukuk, adalet var mı yok mu efendim?
Öyle bir şey var mı acaba, öyle bir tarifi ben ya yani ben öyle bir şey görmüyorum yani.
Soruyu ben soruyorum. Var mı? Yok.